Arkadaşlar merhaba. Bugün masa motoru setini tanıtacağız. Seti aldığımız zaman kutunun içerisinde genel olarak bu şekilde bir şey bizi karşılar. Bu masa motorumuz. Mikromotor ara kolumuz. Mikromotor tutacağımız şu şekilde buraya tuttururuz bunu. Ve ayak pedalımız. Bu şekilde şu parçayı çıkarsak temel olarak üç tane parçayı genel olarak kullanıyoruz. Bunu çok pek kullanmıyoruz. Zaten genelde masanın üzerine koyduğumuz için ama şu şekilde şuraya aletleri koyabiliriz. Şimdi genel olarak masa motorunun çevresini inceleyecek olursak şu şekilde üzerlerine frez koyabileceğimiz yerler mevcut. Burada devrini ayarlayabileceğimiz bir kol mevcut. Bu kısma mikromotorun kablosu geçecek şu şekilde. Bu kısma gelecek bu. Ön kısmına gelecek. Motor yazan kısma mikromotor gelecek. Ondan sonra yan kısmını çevirecek olursak bu kısımda dönüş yönünü ayarlayan bir yerimiz. Bu kısım volt yeri. Burayla çok uğraşmıyoruz. Hatta hiç karışmıyoruz buraya. Sonrasında on off açma tuşumuz. Arka kısmına gelecek olursak hand foot yani ayak pedalı yerimiz ve foot kısmı da pedalın geçeceği yer. Yani toplamda iki tane giriş kısmımız bulunuyor. Bir tanesine ayak pedalı giriyor. Arka kısımda olur. Ön kısımda da mikromotor giriş olur. Şimdi öncelikle etrafını bir daha gezdirecek olursak şu şekilde ayak pedalı giren kısım, ayak pedalını açtığımız yer, on off tuşu, açma tuşu, dönüş yönünü ayarlama tuşu ve devir tuşu olmak üzere. Ve şurada da bir tane ışık yerimiz bulunur. Işık yeri yanarsa zaten çalışıyor demektir. Aletimizi fişe takacak olursak normal herhangi bir fişe takabiliyoruz aletimizi, hiç sıkıntı yok. Takıyoruz. Ve şu an fişe takıldı. Gördüğünüz gibi ışık yanmıyor. Fişe taktıktan sonra şunun şu şekilde olmamasına dikkat edin. Her zaman sıfır konumunda başlaması daha iyidir. Taktıktan sonra fişe şurada ışığı yanmaktadır. On off tuşumuz burada bu şekilde. Şöylece. Şu an gördüğünüz gibi açık ve ışığı yanıyor. Şöyle yaptığımız zaman kapanır. Işığını yaktıktan sonra, hatta ışığını yakmadan önce kapattıktan sonra şunu takabiliriz. Mikromotor kolunu. Mikromotor kolumuzu şu şekilde takıyoruz. Gördüğünüz gibi şurada üstünde bir çentik vardır mikromotorun kolunda. Ve bu çentik üste gelecek şekilde şöyle takıyoruz. Tekrar gösterecek olursak şurada bir çentik vardır. Çentik ve iç kısmı şu şekilde. Çentik üste gelecek şekilde şöylece takarız. Taktıktan sonra bu artık bağlandı bu şekilde.
Ve bağlandıktan sonra açtığımız zaman yine ışığımız her zamanki gibi yanacak. Yalnız bu şekilde bunu şu an çevrilince dönecek ama boş çevirmek pek tavsiye etmiyorum. O nedenle bir tane malzeme şey yapalım. Set dışında olan iki tane malzememiz var. Şu piyasemenimiz, bu anguldurvamız. Piyasemen şu şekilde açalım. Bu aletlerin de yağlanmasını göstereceğiz aynı zamanda şimdi. Piyasemenimiz bu şekilde. Ve anguldurvamız var. Anguldurvamız da bu şekilde. Anguldurva, piyasemen. Şimdi piyasemeni takalım. Piyasemeni takarken direkt şu şekilde. Şöyle geçirdiğin zaman, şöyle yaptığın zaman takılır. Ve bu daha biraz zor çıkar. Çünkü mıknatıslıdır bu kısımlar. Taktık piyasemenimizi. Piyasemeni taktıktan sonra şu şekilde frezlerimiz var çeşit çeşit. Şöylece frezlerimizi gösterelim. Frezleri şuralara yerleştirebiliriz. Buradakiler zaten burası frez koymak için vardır. Şuradan anguldurva frezlerimizi de alalım. Bunları da yerleştirelim. Anguldurva frezlerimizi de yerleştiriyoruz. Şimdi piyasemenimiz takılı olduktan sonra piyasemenin şu kısmında gördüğünüz gibi bir çentik vardır ve bu çentikler şu şekilde kapalıdır. Buraya frezi takamayız. Şöylece frez bakın geçmez. Burada kalır ve çıkar. Şimdi bunu açmamız gerekiyor. Açmak için şuradan şu yöne doğru çeviriyoruz ve tık diye bir ses gelir. Geldikten sonra şunu takabiliriz ve artık geçti bakın. İlkinde şu kadar geçiyorken şu an böyle geçti. Ve geri kapatmadık bakın. Baş başa gelmedi çentik, şu an açık. Sonrasında şöyle yaparak kapatabiliriz. Şu an kapalı. Ve sonrasında piyasemen gördüğünüz gibi bu şekilde. Motorumuz da bu şekilde. Ve şöylece döndürüyoruz bunu. Şu ayardan fazla geçmemeye dikkat edin. Bu ayarlar biraz çok hızlı olur ve motoru da çok yorar, ısındırır. Şu seviyelerde kullanabilirsiniz. Bu şekilde piyasemenimiz şu an dönüyor gördüğünüz gibi. Sonrasında piyasemenin dönme yönünü değiştirecek olursak şuradaki kısmı basıyoruz. Ve tekrar bunu çevirdiğimiz zaman bu sefer piyasemen ters tarafa doğru dönüyor. Yani normalde böyle dönerken bu sefer böyle dönmeye başlıyor piyasemen. Bunu buradan ayarlıyoruz. Piyasemeni gösterdikten sonra piyasemenimiz böyle durabilir. Şimdi anguldurvayı takalım. Anguldurva da yine aynı mantıkla takılır. Bu şekilde taktıktan sonra anguldurvayı. Anguldurvada iki çeşit var. Push button ve direkt kollu. Bu şekilde olanlar biraz daha iyi oluyor. Push button'larda şöyle bastığınız zaman sorunlar çıkabiliyor. Bunu kullanabilirsiniz. Sonrasında anguldurva frezimizi takacağız. Anguldurvayı takmadan önce şu şekilde şu an frez geçmez. Çünkü şu açık değil. Bunu şöyle açmanız gerekiyor. Açtıktan sonra Bu şekilde yaptığınız zaman bakın şu an hala geçmedi. Şöyle geçmedi şu an ve bir tur çevirmeniz gerekiyor. Çevirdikten sonra geçer. Yani şöyle bir görüntü olursa arkada şöyle şu tarz, bu geçmemiş demektir. Şöyle geçtikten sonra bir tur çevirdikten sonra içine ittireceksiniz ve çıkmaz. Tekrar gösterecek olursak farklı bir frezde. Şöylece anguldurva. Anguldurva frezleri de bu arada şu şekilde uçlarında çentik olur. Şöyle çentikleri vardır uçlarında. Ve biraz daha küçük olur. Baktığınız zaman bu şekilde şu an bakın şöyle arkada böyle bir görüntü var ve bu geçmediği anlamına gelir. Şöylece elinizle bir tur döndürdüğünüz zaman geçer. Bakın demin şu şekildeydi. Geçmiyor şu an, ittirdiğiniz zaman geçmiyor. Bir tur çevirdiğiniz zaman geçer. Sonrasında çevirdiğiniz zaman yine aynı şekilde bu döner. Dönme mekanizma sistemi de aynı şekildedir. Şöyle yaptığınız zaman frez şu an döner. Yine aynı şekilde bu kısımdan dönüş yönünü değiştirebilirsiniz. Böyle yaptığınız zaman da döner yine. Dönüş yönünün mantığı da aslında şu şekildedir. Mesela bu şekilde gittiğiniz zaman dönüş bu şekilde olduğu için sadece yüzünden geçer. Aşındırma yapmaz. Ancak e, bu şekilde gittiğiniz zaman böyle döndüğü için ters olur ve aşındırmaya başlar. Bu şekilde yani gidişte ve dönüşte farklı dönüş yöntemleriyle kullanabilirsiniz. Sonrasında anguldurvamız bu şekilde takılı dursun. Bir de pedal kısmını gösterelim. Pedalımız da bu şekildedir. Pedalı da arka kısımdan takabiliriz. Pedalı da yine aynı şekilde yukarı gelecek şekilde takıyoruz böyle. Çentik kısmı yukarıda. Hep çentikler yukarıda gelecek şekilde takıyoruz. Taktıktan sonra şimdi pedalda da şu an pedal açık değil. Şu an hala mikromotorumuz. Pedal açık değil. Bastığınız zaman dönmez ve ışık yanar. Pedalın açık olmasını istiyorsanız şu şekilde arkada bir kısım vardır. Bu kısmı açtığınız zaman şöylece gördüğünüz gibi şu an bastığınız zaman pedal döner. Ancak şu açık değil. Bunu da bu şekilde açtığınız zaman şu an pedal döner. Bıraktığınız zaman biter. Çalıştığı zaman bu şekilde ışık yanar. Çalışmadığı zaman ışık söner. Şuradan ayarladıktan sonra hep sabit devirde döner bu. Nasıl ayarlarsanız öyle döner pedalda. Bastığın zaman çalışır. Şu şekilde de. Demin pedal çok tam geçmedi gibi gözüktü. Bunun için şu şekilde arkadan bakış açısıyla bakmamız gerekiyor. Yine üste gelecek şekilde bakın görüyorsunuz şöyle. Üste gelecek şekilde ve şu şekilde tam karşısına gelecek şekilde geçiriyoruz pedalı. Böyle geçti pedal bu şekilde. Bu şekilde daha rahat geçer. Demin şurada biraz da tortu birikmiş ve pedalı çok uzun zamandır takmadığımız için bu şekilde geçmeyebilir. Ancak şu şekilde üste gelecek şekilde ve bu karşılayacak tam aynı hizada karşısına gelecek şekilde geçirdiğiniz zaman pedal çok rahat bir şekilde geçer.
Şimdi pedalda olduğu için gördüğünüz gibi ışık yanmıyor. Bazen şu şekilde şeyler de olabilir. Mesela mikromotorun şeyi şu an açık. Ancak ışık yanmıyor. Demek ki bu mikromotor çalışmıyor mu? Hayır, çalışıyor. Pedalda olduğu için şey olmuyor. Bunu şu şekilde de anlatabiliriz. Gördüğünüz gibi bakın pedalı çıkarttık. Ve şu an ışık yanmıyor. Şu an mikromotor çalışmıyor gibi gözükebilir. Ancak açık. Ve bu şekilde çevirdiğin zaman gene çalışmaz. Şimdi bunu nasıl yapacağız o zaman? Şöyle çevirdiğin zaman bakın geldi. Yani şu arka tuşunu da bir kontrol edebilirsiniz. Arka tuşunu açtıktan sonra tekrar pedalımızı çıkartmıştık. Bu şekilde yaparak anguldurvayı da çevirebiliriz. Mikromotor kullanım şekli bu şekildeydi kısaca. Bunu kapatabiliriz. Şimdi aletleri nasıl yağlayacağımızı göstereceğiz. Yağlamak için şu şekilde bir yağ kullanıyoruz. Bu şekilde şurada iç kısmında bir yer var aletin. Şu şekilde geçirdikten sonra biraz sıkıyoruz. Yeterlidir bu. Bu şekilde ters durması gerekiyor bu aletin. Gördüğünüz gibi demin ne yaptık? Şöyle yaptık. Şu iç kısmına, iç kısmına bir yer var. İç kısmına geçiriyoruz şöyle. Geçirdikten sonra bu şekilde yaptıktan sonra ters çevireceğiz. Ters çevirdiğimiz zaman ne kadar duracak? Şöyle kutu kesebilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum. Sonrasında bu aleti bunun içerisine geçireceğiz. Şöylece. Kutunun içerisine geçirdikten sonra biraz böyle dik kalması gerekiyor. Dik kalma süresinde nasıl ayarlarsınız? Eğer vaktiniz çoksa bir, iki, bir gün kalabilir, yani hiç sorun değil. Bu şekilde bekleteceğiz dik. Şöylece bekleyecek bu alet ki e, alt kısmına doğru alt kısmına doğru şuraya doğru yağ aksın, üstten alta doğru yağ aksın. Normalde şu şekilde tutup bu kısmına da yağlatıyorlar. Ancak o zaman şuradaki rulmanları çok yağladığınız zaman dağıtabilirsiniz veya e, sürtünmeyi çok azalttığınız için dönüşte de sıkıntınız çıkabilir. O yüzden şu kısmından yağlayıp biraz ters çevirip bekletmek daha iyidir. Biraz bekledikten sonra ya bu bir gün de olur, beş altı saat de olur. Şeyin durumuna göre, yani makinenizin kullanım durumuna göre. Bu arada yağlamayı da üç haftada bir falan yapabilirsiniz. Çok yağlamanıza da gerek yok ve çok sıkmanıza da gerek yok yağını. Bu şekilde bekleteceksiniz. Zaten içerisinde yağ gözüküyor. Şöyle parlak gözüküyor. Böyle bekleyecek. Piyasemenin yağlamasına da bakalım. Şu şekilde frezleri de çıkarabilirsiniz ucundan. Ya frezli yağlamanıza gerek yok. Şöyle piyasemen açık da olabilir. Kapalı, ancak kapalı şu şekilde konumunda olursa daha iyi olur. Kapalı konumuyla olabilir yağlama işlemi. Şöyle biraz dönebilir ancak bu açık olduğu anlamına gelmez. Yine şöyle biraz daha sert çevirmeniz gerekiyor dikkat ederseniz. Yani şöyleydi. Bu şekilde dönüyor ancak açık değil şu an. Sert çevirdiğin zaman açılacaktır bu. Bunu da aynı şekilde yağlıyoruz.
Yine uç kısmına gelecek şekilde deliğin. Tuttuktan sonra biraz sıkıyoruz yağımızı. Yağ etrafa taşabilir, o konuda dikkat ediyoruz. Şöylece yeterli olacaktır bu da. Yine aynı şekilde gördüğünüz gibi şu kısmına tuttuk. İç kısmına şöyle. Bu kısımdan yağladık. Ondan sonrasında içinde yağ gözüküyor zaten ve parlak gözüküyor. Ters çevireceğiz. Uç kısmından yağlama bazıları yapıyor ancak pek tavsiye etmiyorum açıkçası. Çünkü dediğimiz gibi uç kısmında rulmanlarını dağıtabiliriz bu çok yağlamak konusunda. Ve bu şekilde yine aynı şekilde şöyle bir şey keserseniz kutu tarzına dik tutabilirsiniz. Elinizde bekletmenize gerek yok. Bunu bu şekilde bırakabilirsiniz. Bıraktıktan sonra bu ikisi böyle durabilir. Az sıktık dikkat ederseniz. Kullanım şekline göre yağlamayı arttırabilirsiniz. Mesela çok kullanıyorsanız piyasemen genelde biraz daha çok kullanılır. Anguldurva biraz daha az kullanılır. Ee, iki haftada bir yağlayabilirsiniz veya bir haftada bir yağlayabilirsiniz. Bunu siz belirlersiniz. Bundan nasıl belirlersiniz? İçerisine baktığınız zaman biraz tortu ve siyahlık gözüküyorsanız yağlamanız gereklidir. Yağlama bu şekilde oluyor. Yağlama bittikten sonra bunlar bir gün böyle bu şekilde durabilir. Ondan sonrasında mikromotor koluna takıp e, biraz çalıştırmanız gerekiyor beş altı dakika kadar. Bunu da yapman, yapmadan önce dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Bu şekilde içinde dikkat ederseniz yağ duruyor. Bunu yağlı bir şekilde bu mikromotor koluna takarsanız yağ buraya sızar ve mikromotor kolunuzu bozar. Bu konuda dikkat etmeniz gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Yağ iyice şey olduktan sonra bir peçete veya havluya şu şekilde ters çevireceksiniz bunu. Şöyle ters çevirdiğiniz zaman gördüğünüz gibi biraz yağ dökülüyor. Ve şöylece içini iyice silip bakacaksınız yağ var mı vesaire gibisinden. Şu an yeni yağladığımız için çok şeyle. Ters çevirdikten sonra biraz da şöyle bekletin. Bunu bu şekilde ters çevirip beklettikten sonra kolunuza takabilirsiniz. Yalnız içinin yağlı, çok yağlı olmamasına dikkat edin. Çünkü kola böyle taktığınız zaman yağ sızıyor ve burayı bozarsınız. Bu konuda dikkat edin. Gerçekten önemli bir nokta çünkü. Sonrasında bu şekilde ters tuttuktan sonra mikromotor kolunuza takıp anguldurva ve piyasemeni de aynı şekilde kullanabilirsiniz. Bugün geçen gün yağladığımız piyasemen ve anguldurvayı çalıştıracağız. Çalıştırma yapmadan önce motorumuzu hazırlıyoruz. Ee, ayak pedalımızı taktık. Ayak pedalı aşağıda olur. Ama şu an göstermek için ayak pedalımızı taktık. Fişimiz prizde yine takılı ve motoru çalıştırıyoruz. Motor çalıştırdıktan sonra ışığımız yanıyor gördüğünüz gibi. Ayak pedalı kısmını alırsak da bu şekilde ayak pedalını almış oluyoruz ve ışık sönüyor ancak ayak pedalında şu an. Şimdi el konumuna tekrardan alalım. Ve piyasemen ve anguldurvamız gördüğünüz gibi var. Bunları boş çalıştırmamak iyidir. Çünkü mesela piyasemeni bu şekilde taktığınız zaman boş olduğu için piyasemen burada boş dönebilir. Piyasemen dönebilir yani. Frez dönmez. O nedenle boş çalıştırmıyoruz. Şimdi aletlerimizi takalım.
Piyasemenin bu ilk geldiği frezidir. Piyasemen yani kutusundan böyle gelir. Bunu kullanabilirsiniz. Veya şuradan herhangi bir frez kullanabilirsiniz. Bu frezlerin tanıtımını da birazdan yapacağız. Şu şekilde taktıktan sonra piyasemenimizi böyle aşağı gelecek şekilde şu şekilde biraz tutabilirsiniz. Bu ayarda çalışması yeterlidir. Yağlandıktan sonra bu şekilde tutarsanız yağ düzgünce gitmeyen, ulaşmayan yerlere de ulaşır ve aşağı doğru akar. Yukarıya doğru böyle tutarsanız yağ buradan aşağı sızabilir. O nedenle bu şekilde tutmanız yeterli olacaktır. Sonrasında bunu iki dakika kadar yaptıktan sonra çıkarabiliriz. Ve anguldurvaya gelelim. Anguldurvayı boş çalıştırabilirsiniz. Anguldurva çok devirli olmadığı için kendi ekseni etrafında dönmez. Ancak piyasemende dönme durumu söz konusu olabiliyor mekanizmalarından dolayı. Anguldurvayı bu şekilde boş da çalıştırabilirsiniz. Frezi de çalıştırabilirsiniz. Ancak frezi çalıştırırsanız daha iyi olur. O nedenle şuradan bir tane yine frez alacağım. Anguldurva frezimiz. Anguldurva frezlerini de birazdan tanıtacağız. Aldıktan sonra frezimizi takıyoruz. Takarken bir tur şöyle ufak çevirdikten sonra şöyle, bu şu an açıktır, düşer. Kilitlemek için şöyle çeviriyoruz ve kilitleniyor. Sonrasında bakın anguldurva takılmamış. Gördüğünüz gibi çıkıyor. Demek ki tam takmamışız. Gördüğünüz gibi çıktı. Yani iyice itmediğimiz anlamına geliyor bu. Tekrardan açıyoruz anguldurvayı. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şu şekilde bakın şu an girdi. Evet, şu an girdi ve girdikten sonra çekin. Gördüğünüz gibi deminki gibi bir şey olabilir anguldurvayı tam takmazsanız. Şu an gördüğünüz gibi takılı ve hiçbir sorun yok. Bunu da bu şekilde yavaş devirde iki dakika kadar bekleteceğiz. Yine aşağıda olması önemlidir. Anguldurva frezini takarken şu kısma iyice ittiğimizden emin olalım. Ve ittikten sonra bu çentiği kapattıktan sonra çekmeye çalışalım. Gelmezse frez takıldır. Eğer takılmamışsa deminki olduğu gibi frez dışarıya doğru çıkar. iki dakika kadar bunu da yaptıktan sonra kapatabiliriz. Artık kullanıma hazırdır. Çıkarıyoruz. Ee, bu şekildeydi kısaca. Yani ters çeviriyor sonra, yağlandıktan sonra iki üç dakika kadar, iki dakika da olur, üç dakika da olur. Diğer videoda beş altı dakika demişiz. iki dakika da yeterli de olur. Ters şeklinde şu şekilde tutarak uçlarında frez olursa iyi olur. Frez olmazsa şu piyasa hemen genelde döner. Boş döner yani, böyle içerisinde döner. Onu da bir gösterebiliriz aslında dönerse. Bakalım hemen. Piyasa hemen bu şekilde. Boş. Bakın gördünüz mü, piyasa hemen dönüyor. Böyle bir durum olsun istemeyiz. Bakın gördüğünüz gibi piyasa hemen dönüyor. Bu hatalı bir durumdur ve yapılması tavsiye edilmez. O nedenle piyasemenin ucuna bir frez takarak, şu frezler de olur, fark etmez. Şöyle bir frez takarak yine aynı şekilde yaptığınız zaman gördüğünüz gibi artık frez döner, piyasemen dönmez. Bu şekilde uçlarında frez olursa yağlandıktan sonra şu şekilde aşağı doğru tutarak halledebilirsiniz işlerinizi. Şimdi frez kısmına geçelim.